Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohut yemeği nasıl yapılır onun tarifini anlatacağım. Yemeği için malzemelerimiz: üç su bardağı nohut, bir adet doğranmış patates, yazdan kurutulmuş üç tane domates kurusu, bir adet soğan, bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ve baharatlarımız var. Tenceremizi aldım. dört yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Isınmaya bırakıyorum. Soğanlarımızı ilave edeceğiz. Soğanlarımız biraz yağda pişecek. Soğanlarımız öldü. Yağda diri kalmayacak şekilde salçamızı ilave ediyorum. Baharatlarımızı ilave ediyorum. Doğradığım domates kurularını ilave ediyorum. üç adet. Bir üç dakika domates kurusuyla pişecek. Domateslerimiz yapışmasın diye az su ilave ediyorum. Patateslerimizi ilave ediyoruz. iki dakika patateslerimizle beraber sotelenecek. Nohudumuzu ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyorum. Arkadaşlar, sıcak suyunu ilave ediyorum. Arkadaşlar, yemeğimiz suyunu çekmiş gayet ve pişmiş. Gördüğünüz gibi altını kapatıyoruz ve servise hazır hale getiriyoruz. Nohut yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.